Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kopilot Rehberlik'ten Ufuk. Bugün ortağım Aydın'la birlikte size Türkiye'nin en kaliteli ve en ekonomik deneme sistemini sunuyor olacağız. Üzerinde uzunca zamandır çalıştığımız ve gerçekten de çok iddialı olduğumuz bir noktayla size, sizlerle birlikteyiz.
Bu çok iddialı bir cümle ama videonun ilerleyen kısımlarında onun altını doldurduğumuzu göreceksiniz. Uzun süredir de üstünde çalışmalar yapıyoruz, deniyoruz arkadaşlar. Aslında ilk başta sadece kendi öğrencilerimize yapmak amacıyla planlamıştık. Ama ilerleyen dönemlerde dışarıdan da çok fazla talep geldiği için biz de sistemi birazcık daha oturtup şu an dışarıdaki öğrencilere de sunuyoruz. Bu e, paket böyle bir paketle başlıyoruz aslında. Böyle bir kargo ulaşacak arkadaşlar elinize satın aldıktan sonra. Önce şu kargoyu bir açalım izninizle. Şöyle.
Şey gibi oldu sanki bu biraz Aydın. İşte Xbox açılımı falan var ya böyle bir.
Aynen. Aynen. Şimdi ne çıkıyor arkadaşlar? İlk etapta şöyle bir kart çıkıyor. Bu kartta güzel bir not var. Aslında her denemede yanındayız diyor. Bunu da yine videonun sonunda anlayacaksınız. Denemelerden sonra Ufuk ve biz çok kaliteli analiz toplantısı yapıyoruz. O toplantıda hem mental olarak yükseliyorsunuz hem de teknik olarak yükseliyorsunuz. Başka ne var? Bunlar hep hediye arkadaşlar. Böyle analiz tablolarımız geliyor. Şöyle göstereyim. Bu analiz tablolarında
Burada sanırım her konu var değil mi Aydın?
aynen. Her konu var. Konuların çıkma oranları yazıyor ve boş hücreler var yanında da. Her deneme sonrası isterseniz konu eksiklerinizi tikleyerek büyük çerçeveden eksiklerinizi görebilirsiniz. Şimdi asıl olay, asıl olaya gelelim. Asıl olay şu arkadaşlar. İçinde bu deneme paketinde sekiz tane bundan çıkacak aldıktan sonra. Her biri deneme. dört tane T Y T, dört tane A Y T deneme var. Şöyle göstereyim. Şimdi burada bir kod gördünüz aslında ve Kopilot etiketi var. Bunları açmamak gerekiyor arkadaşlar. Ufuk hatta bahsetsin bir gözetmen sisteminden istiyorsa. Onunla beraber ben de bir öğrenciymiş gibi girebilirim şu an.
Kargo paketini açtın, içinde bir tebrik kartı, e, analiz tablosu ve denemeler olacak ama denemeleri görmüyoruz anladığım kadarıyla. Her birinin bir tane e, poşetin içinde ve üzerinde bir kod yazıyor. Bu tamamen şundan aslında, biz denemeleri çözerken gerçekteki gibi, yani sanal ortamda en gerçekçi denemeyi yapmayı hedefliyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Herkesi sınıflara dağıtıp her sınıfın başına da birer gözetmen koyuyoruz. Online bir toplantıyla oluyor bu. Kamera açık ve herkes gözetmen eşliğinde denemeyi çözüyor. Aynı anda başlıyoruz, aynı anda bitiriyoruz. Peki neden bu paketleme sistemi var? Hangi denemeye gireceğini hiçbir öğrenci daha önceden bilmiyor. Biz sanırım orada bir kod gördüm ben.
Hı.
Ee, o kodu paylaşacağız denemeden önce ve öğrenciler o denemenin paketini açacak.
Aynen. Hı hı.
Daha önce de açılmadığından emin olmamız gerekiyor.
Aynen.
Orada bir mühür de olacak sanırım.
Yani gözetmen, gözetmen size diyecek ki işte X bir kodlu de, deneme paketini açın diyecek. Herkes şakır şukur böyle denemeyi önce açılmadan gösterecek açılmadığını. Şöyle önünü arkasını. Şimdi Ufuk gördü bunun açılmadığını. Ufuk'tan onayı aldım ben ve açıyorum denemeyi.
Denemeyi açtıktan sonra da aslında o, o an ne çözeceğimizi görüyoruz. Şu an Toprak'ın bir T Y T denemesi var. İşte bir on on beş dakika orta, muhtemelen bekleme süresi olacaktır. Sonrasında denemeye başlayacağızdır.
Ee,
Deneme sistemimiz bu şekildeydi.
Aydın, bu paketi açtın şu an, gö- formaliteden bir tane deneme gösterdin bize. Ee, çok iddialı girdik.
Hı hı.
Yayınlar çok iyi dedik. Neler var içinde ve kaç tane deneme gönderiyoruz? Bundan biraz bahsedebilir misin?
Tabii bahsedeyim. Söylemiştim, sekiz tane deneme var. Bunun dört tanesi T Y T, dört tanesi A Y T. Yayınlar neler? Yayınlar çok iyi yayınlar ve farklı farklı yayınlar. Farklı seviyelerden yayınlar. Olabildiğince çeşitli deneme görmenizi istiyoruz. Bu sekiz denemenin içerisinde bir tane bile kötü bir yayın yok arkadaşlar. Sayayım hangi yayınlar var. Aydın var, Toprak var, Limit var, Limit Kronometre var, Palme var, Tammat var. Bunların hepsinde zor, zor denemeler de var, kolay denemeler de var. Hangisi zor, hangisi kolay bilmiyor olacaksınız. Ta ki bizim analiz toplantımıza katılana kadar. Hatta buradan oraya da bağlayabiliriz. Şimdi analiz sunumundan biraz bahsedelim istiyorsan Ufuk. Ben birkaç görsel hazırladım.
Ee, analiz sunumundan şöyle bahsedelim o zaman. Ee, şimdi biliyorsun deneme ciddi bir operasyondan bahsediyoruz. Bir günümüzü biz bu operasyona ayırıyoruz baştan sona. Ee, gün içinde farklı seanslarda öğrencileri sınava sokacağız. Çoğu yerde normal deneme seti satan yerlerde dahi göremediğimiz şöyle bir hizmet var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu denemeler kurumsal denemeler. Öyle dışarıdan herhangi bir kitapçıdan alabileceğiniz denemeler değil arkadaşlar. Denemeyi çözdükten sonra akşamına bir analiz toplantımız oluyor. Analiz toplantısında nelerden bahsediyoruz? Sınavın zorluğu, ders ders sınavdaki öğrencilerin performansları, bu sınavın fark yaratan kısımları nelerdi ve analiz yaparken nelere dikkat etmeliyiz gibi çok detaylı bir toplantı yapıyoruz. Uzun sürüyor, bütün soruları cevaplamaya çalışıyoruz.
Ee, Ufuk bahsetti. Denemenin zorluğuna ders ders bakıyoruz. Sadece zorluğa bakmıyoruz arkadaşlar. Her dersin en fazla yapılamayan üç sorusunu Ufuk ve ben çözüyoruz. Burada mesela matematiğin en fazla yapılamayan ikinci sorusu var. Ayrıca denemeye katılanların yüzde sekseninden fazlası bu canlı yayına katılıyor. Yani chat inanılmaz, chatte inanılmaz eğlenceli bir ortam da dönüyor ve o yorumları da görebiliyorsunuz. Keza fende yapılamayan birinci soru.
Şöyle Aydın, burada şunu ekleyelim. Yapılamayan sorulardan biz her dersin en çok yapılamayan üç sorusunu çözüyoruz. Ama bütün denemenin çözümünü de P D F olarak paylaşıyoruz. Burası sadece e, biraz daha dikkat çekmek istediğimiz soruların çözümleri gibi düşünebiliriz. Yoksa bütün soruların çözümleri var.
Aynen öyle. Bu denemedeki soruların hepsinin çözümü var arkadaşlar. Ayrıca bir de ne var Ufuk? Bundan da bahset.
Şöyle e, deneme analizi diyoruz, analiz tablosu paylaştık diyoruz, analiz toplantısı yapıyoruz diyoruz. Bizim için çok önemli. Bunu daha nasıl ifade edebiliriz bilmiyorum ama sizinle de şöyle bir tablo daha paylaşıyoruz. Denemedeki her sorunun hangi konudan olduğu ve bu denemedeki yapılma oranını sizinle paylaşıyoruz ki yanlışlarınız rakipleriniz tarafından ne kadar yapılabilmiş bunu görün, en doğru analizi yapın istiyoruz. Bu da çok detaylı bir e, tablo olarak sizlere ulaşıyor her denemeden sonra gün içerisinde.
Ve ben bunu hiçbir, şu ana kadarki hiçbir sistemde, hiçbir yayının analizinde vesaire görmedim. Bunu tamamen aslında Ufuk oturup hesaplayıp kendi analizleri sonucunda çıkarmış bir. Yani şu tabloyu muhtemelen başka bir yerde bulamazsınız diye düşünüyorum. Onun dışında her denemenin, her dersin şampiyonlarını da seçiyoruz. Böyle genel bizim tarzımız zaten biraz mizah işin içine katmak. Böyle bir sunumumuz var.
Ee,
Bir diğer güzel yanı, her denemenin ilk üçünü röportaj yapıyoruz arkadaşlar. O da bu canlı yayının içerisinde oluyor ve bu harika bir şey. Analizin sonunda ilk üçü alıp öğrenciler istedikleri soruları sorabiliyorlar onlara. Bu, burada mesela otuz dokuz net yapan Tuğba'ya T Y T matematikle ilgili istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Bu da çok faydalı oluyor. Keza bu da başka bir soru. Analiz kısmımız da bu şekilde ki bence bu denemenin en güzel kısmı genel analiz sistemimiz.
şunu ekleyebilirim ben de, hani sonradan izlenen bir yayın değil, canlı canlı yapıyoruz ve sıcağı sıcağına her denemenin akşamında mutlaka oluyor. E, katılım çok fazla, aşırı interaktif, sorunlar bu kadar tazeyken konuşmak her zaman daha keyifli. Benim de en sevdiğim kısmı bu analiz toplantısı ve hani buraya çok bir süre sınırı da koymuyoruz. Bir buçuk saate aştığı analiz toplantıları da yaptık. Ben de çok seviyorum burayı. En benim en hoşuma giden kısım da farklı öğrencilerin neleri doğru yaparak ön plana çıktığı. Küçük bir örnek. Tuğba geçen denemenin birincisiydi. Türkçe çok zor olan bir denemede Türkçeyi erken bırakıp geçtiğim için bu kadar iyi yaptım yorumu bence çok hayati.
Ben şu şöyle şunu da ekleyelim bu arada. Aslında biraz bahsettik ama gözetmen sistemimiz çok disiplinli arkadaşlar. Yani kopya şansı bu sınavda sıfır. Bu konuda çok katıyız. Benim hoşuma giden bir diğer yön de deneme evin içinde olmasına rağmen deneme boyunca etiketler açılarak çözüldüğü ve deneme boyu bir kamerayla gözetlenildiği için öğrenci de gerçekten dışarıda giriyormuşçasına belki daha fazla bir baskı oluşturuyor. Bu da öğrencinin gerçek sınavda deneme krizi yönetimi için, soğukkanlılığını arttırması için harika bir pratik olmuş oluyor. Bunu da eklemiş olmak istedim.
Evet, bu arada şey çok doğru. Aydın, sana çok katılıyorum. Çok öğrenciden dışarıda bu kadar gerilmiyorum deneme çözerken geri bildirimini aldık. Çok ilginç bir disiplin var gerçekten içeride.
Bu, bunu bilerek yapıyoruz arkadaşlar. Yani bundan keyif aldığımızdan değil, bunu birazcık sizin iyiliğiniz için yapıyoruz. Şunu da ekleyelim. E, toplamda iki seanstan oluşuyor denememiz ve pazar günü oluyor bu iki seansta. Yani sabah ya da öğlen giriyorsunuz. Akşamına da hem soru çöz, P D F soru çözümlerine ulaşıyorsunuz, hem de analiz toplantısına katılıp hem birazcık kafa dağıttığınız hem de çok önemli teknik bilgiler öğrendiğiniz bir toplantıdan çıkmış oluyorsunuz. Eklemek istediklerim var mı Ufuk, yoksa en çok merak edilen kısma geçeyim mi?
En merak edilen kısma geçebiliriz. Bence yeterince detaylı anlattık denemeyi.
En çok merak edilen kısım fiyatı arkadaşlar ve nasıl satın alabilirsiniz. Fiyatla ilgili normalde üç yüz T L arkadaşlar bu deneme ama belirli bir süreliğine yüz kırk dokuz T L olarak sunacağız bu fiyatı ve bu video izlediğiniz zaman hala bu indirim geçerli midir değil midir bilmiyorum ama bir süre olacak. Özellikle indirimin geçerliliğinden ziyade bu arada toplamda da çok az bir kontenjan kaldı. Kendi öğrencilerimizin çoğu satın aldı. Önce onları açtık. Eğer satın almak istiyorsanız, uygun fiyattan satın almak istiyorsanız, hatta ve hatta sadece uygun, uygun fiyattan da değil, bir şekilde bu deneme illa bana ulaşsın diyorsanız bir an önce almanızı tavsiye ederiz. Çünkü tükenmek üzere, değil mi Ufuk?
Evet, içeride e, aslında buradaki kritik nokta biz içeride daha erken bu denemenin satışını açtık. E, sınırlı bir kontenjan, tahmin ettiğimizden çok daha az bir kontenjan kaldı dışarıya. Bunun için de elinizi çabuk tutmanızı öneriyoruz. Çok yüksek katılımlı bir deneme olacak. Onu söylemekte fayda var.
Kendi öğrencilerinize niye farklı, dışarıya niye farklı fiyat diye sorup belki tepki gösterenler olabilir. Ee, biz bu, biz bu sistemi kendi öğrencilerimize bir dönem yani ücretsiz de sunduk. Ciddi maliyetlerin altına katlandık ama o öğrenciler bizde bir yaklaşık bir yıldır çalışan öğrenciler. O yüzden yani onlara çok ciddi bir vefa borcumuz var ve onlara zarar etmeyi göz önünde bulundurabiliriz ama siz de takdir ederseniz ki içeride otuzdan fazla kişinin, e, operasyon gösterdiği ki yüz kırk dokuz T L inanılmaz uygun bir fiyat arkadaşlar. Yani dışarıya sunduğumuz bir fiyat ama hala çok uygun. Bu kadar e, eşi benzeri olmayan bir sürü özelliği içeren bir hizmet için. Son olarak şunu soralım Ufuk, satın almayı nasıl yapabiliriz?
Ee, şimdi sosyal medyamızdan da duyuracağız. Bu videonun da yorumlarına bırakırız. Bir form oluşturacağız. Bu forma e, zaten gerekli bilgilendirmeyi bu formda bulabilir arkadaşlar. İki tane adım var e, satın alma işleminin tamamlanması için. Birincisi hem adres bilgisinin hem de iletişim bilgilerinin doldurulduğu bir formu doldurmak. İkincisi ödemenin yapılması. Bu ikisi yapıldıktan sonra kargo tarafınıza iletilecek Şubat ayında.
Okeydir o zaman. Ağzına sağlık. Benim başka ekleyeceğim bir şey yok.
Teşekkürler.
Ben şunu sorayım bu arada. Ekleyeceğim bir şey var. Rakipler nasıl Ufuk? Giren seviye gerçekten iyi bir seviye mi? Türkiye geneli mi?
Şöyle söylemekte fayda var. Çok yüksek katılım oluyor. Özellikle bu pakete olan ilgi aşırı fazla. Her seviyede öğrencinin kendi seviyesine uygun en tepeden en düşüğe kadar her seviyede öğrenci kendi seviyesinde birçok rakip edinebilir bu denemelerde, onu söyleyelim. Ben çok iyiyim, benim kadar iyisi yoktur demeyin ya da benim netlerim şu an çok düşük, ben buraya hazır değilim demeyin. Her seviyede müthiş bir rekabet var. Ee, sürekli değişiyor. Orası, orası çok coşkulu olacak. Ee, her seviyeden öğrenci gönül rahatlığıyla gelebilir.
Aynen. Şunun garantisini verebiliriz. Yani bu analizin sonundaki ilk üçle yapılan röportajlarda çok kaliteli rakiplerin önerilerini alma fırsatınız olacak. Bizim denemeyle ilgili bahsedeceklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Dediğimiz gibi eğer katılmak istiyorsanız elinizi birazcık çabuk tutmakta fayda var. Hepinize iyi çalışmalar.
İyi çalışmalar, görüşürüz.